Kudüs, Rabbimiz tarafından kutsal kabul edilen, çevresiyle beraber mübarek kılınan Mescid-i Aksa'nın bulunduğu yer. Tarihin en eski ikinci, en mukaddes üçüncü mescidi. Semavi dinler tarafından kutsal sayılan belde. Kudüs, bizler için Selahaddin'in rüyası, Kanuni'nin mirası, Abdülhamit'in davasıdır. Kudüs'ü savunmak, gerçek bağımsızlığı savunmaktır. Gözbebeği, haklı davası, gasp ve rehni imkansız manevi tacıdır. Bu düz tüm Müslümanların haremi ismetidir, gözbebeğidir. Bu düz Filistinlilerin değil, Arapların değil, Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ümmeti olan herkesindir. Kudüs bir şehir değildir. Kudüs samimiyettir. Unutmamaktır, vefadır. Ümmet olmak veya olamamaktır. Kudüs Müslümanların namusudur. Kudüs kalbimizi titreten bir haykırıştır. Kudüs bir şehir değildir. O dindir, imandır, sevgidir, simgedir, heyecandır, ölçüdür. Onunla ölçeriz tutkumuz. Kudüs Müslümanların istikbal ve istiklalidir. Kudüs Müslümanlara Hz. Peygamber'e hüccesi ve emanetidir. Kudüs bizim ilk kıblemiz, sürekli cihadımızdır. Kalbimin yarısı Mekke'dir, yarısı Medine. Üzerinde bir tül gibi Kudüs vardır. Kudüs Filistin davası değil, kıble davasıdır. Bu ümmetin cihat kalbi kıyamete kadar Kudüs'ün etiklerini atacaktır. Kudüs, ümmeti Muhammed'in okçular tepesidir. Kudüs, bir sınav kaladı. Her mümin kulun önünde. Cahit Zayıfoğlu. Kudüs, İslam'ın ilk kapısı, Peygamber Efendimiz'i miraca çıktığı mübarek bir derdi. Gökte yaratılıp geri indirilen şehir. Kudüs. Kudüs Mekke'dir. Kudüs Medine'dir. Seven Kudüs'ü sevsin. Doğmak isteyen Kudüs için doğsun. Kudüs için doğmaya da değer, ölmeye de. Kalın sağlıcakla.